iki bin yirmi beş Terazi Burcu Genel Yorumu. Dengelerin yeniden kurulduğu yıl. iki bin yirmi beş yılı, Terazi burçları için içsel denge ve dış dünyada yeni fırsatlar yılı olacak. Bu yıl, kişisel ve profesyonel yaşamınızda önemli kararlar alabilir. İlişkilerde güç kazanmaya başlayabilirsiniz. Yıldızların rehberliğinde hem içsel uyumunuzu koruyacak, hem de dış dünyada daha sağlam temeller atmaya başlayacaksınız. İlişkiler, Aşk ve bağlarda güçlenme. iki bin yirmi beş, Terazi burçları için özellikle ilişkilerde öne çıkan bir yıl. Satürn'ün etkisiyle romantik ve sosyal ilişkilerinizde daha olgun adımlar atacaksınız. İlişkisi olan teraziler, bağlarını güçlendirebilir ve geleceğe yönelik kararlar alabilir. Yeni bir ilişki arayışında olanlar içinse, bu yıl doğru insanları çekme potansiyeliniz oldukça yüksek. Sosyal çevreniz genişleyecek ve hayatınıza yeni dostlar katılabilir. Ancak, Neptün'ün etkisiyle bazen idealist bir bakış açısına kapılabilirsiniz. Gerçekçi olmayı ve duygusal dengeyi korumayı unutmayın. Kariyer. Başarıya doğru yeni bir yolculuk. Kariyer açısından terazi burçları için iki bin yirmi beş yılı parlak bir dönem. Özellikle Jüpiter'in desteğiyle iş hayatında yeni fırsatlar karşınıza çıkacak. Yaratıcı projelere öncülük edebilir. Liderlik pozisyonlarına adım atabilirsiniz. Ancak, bu yılın anahtar kelimesi denge. İş ve özel hayat arasındaki dengeyi sağlamak, tükenmişlikten kaçınmanız için kritik olacak. Kariyer hedeflerinizi net bir şekilde belirleyin ve bu hedeflere ulaşmak için sistemli bir plan yapın. Sağlık, zihinsel ve fiziksel denge. iki bin yirmi beş yılı, sağlığınıza ekstra özen göstermeniz gereken bir yıl. Zihinsel dengeyi korumak için meditasyon, yoga veya doğa yürüyüşleri gibi aktiviteler yapabilirsiniz. Çalışma temponuz artacağı için fiziksel sağlığınızı da ihmal etmemeniz önemli. Sindirim sistemi ve böbreklerle ilgili sorunlar yaşayabilirsiniz. Bu nedenle beslenme düzeninize dikkat etmelisiniz. Dengeli bir diyet ve düzenli egzersiz, iki bin yirmi beş boyunca sizin en büyük destekçiniz olacak. Finans. Akıllıca yatırımlar yılı. Terazi burçları için iki bin yirmi beş, finansal olarak dikkatli olmanız gereken bir yıl. Gelirinizde artışlar yaşanabilir. Ancak harcamalarınızı kontrol altında tutmanız önemlidir. Özellikle büyük yatırımlar yapmadan önce detaylı bir araştırma yapmayı ihmal etmeyin. Bu yıl, geleceğinizi garanti altına almak için birikim ve tasarruf planları oluşturmanız önerilir. Maddi konularda dengeli bir yaklaşım, uzun vadede kazançlı çıkmanızı sağlayacak. Sonuç. Terazi burcu için iki bin yirmi beş in özeti. iki bin yirmi beş yılı, terazi burçları için hem kişisel hem de profesyonel hayatlarında dengeyi yeniden kurma yılı olacak. İlişkilerinizde güven ve sevgi ön planda olacak, kariyerinizde ise büyüme ve başarı kapıları size açılacak.
Bu yıl, kendinize inanarak ve dengeli adımlar atarak hayatınızı daha sağlam temeller üzerine inşa edebilirsiniz. Terazi burçları için iki bin yirmi beş, dengelerin ve fırsatların yılı olacak. Kendi yıldız haritanızla bu genel yorumları birleştirerek daha kişisel bir rehberlik sağlayabilirsiniz. Gülümserken gözlerinin içi gülen yüz.